Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi ben olsam bu telefonları kesin alırdım diyorum. Sizlere on tane telefon belirledim. Evet, biz kendimiz, daha doğrusu Aydoğan ve Ersin abi kendi listelerini paylaşıyorlar. Özellikle her fiyat bandına göre paylaşıyorlar ama ben şunu yapmak istedim. Arkadaşım benim cebimde on beş bin lira var, bana hangi telefon önerirsin diye soracaklar vardır kesinlikle ve hatta şu an gerçekten var. Benim bütün mesaj kutularım Instagram'da olsun, Twitter'da olsun, Facebook'ta olsun mesaj kutum şu kadar param var bu telefonu alır mıyım? Şu kadar param var bu telefonu alsam nasıl olur diye soranlar var. Ben de bu sorulara bir cevap niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Gerçekten de şu anda on beş bin liraya kadar alınabilecek benim için, en azından Eren için en iyi telefonu sizlere listelemek istedim. Hızlıca başlamak istiyorum. beş bin dört yüz liralık fiyatıyla bence bulunduğu fiyat segmentinde alınabilecek bana göre tek cihaz Vivo Y yirmi iki S modeli. Evet, burada Redmi Note on bir modeli de vardı. Arada kaldım ama Vivo Y yirmi iki S'i seçmek istedim. Çünkü yazılım tarafında biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum. Y yirmi iki S'e baktığımızda altı nokta elli beş inçlik bir ekranımız var. H D Plus'la beraber geliyor ve I P S L C D panel ve doksan hertz'e destekliyor. Aslında baktığımızda bulunduğu segmentte gayet normal olarak karşılayabiliriz. İşlemci tarafında Snapdragon altı yüz seksen işlemcisi var. dört gigabayt RAM'imiz, altmış dört gigabaytlık bir hafızamız var. Hafızayı da arttırabiliyorsunuz. Ekstra olarak da hafıza kartı destekliyor. elli artı iki artı iki olmak üzere arka tarafta üçlü bir kamera kurulumu var ama siz ona genel olarak burada tek bir kamera var gibi düşünün. Yani ana kamera elli megapiksellik ve gayet de tatminkar fotoğraflar çekebiliyor. Batarya tarafına baktığımızda ise beş bin miliamperlik bir batarya on sekiz wattla beraber şarj oluyor. Dediğim gibi beş bin dört yüz liralık bir fiyat etiketi bulunuyor ve ayrıca iki büyük ana güncelleme sözünde burada Vivo tarafı Y yirmi iki S modelinde bu sözü vermiş durumda. E tabii ki de birçok farklı testten de geçmiş durumda. Hem incelemesinde bahsetmiştik hem de diğer projelerimizde de bahsetmiştik ne kadar sağlam bir tasarım kalitesi olduğuna Vivo Y yirmi iki S'in. Devam ettiğimde dokuz bin üç yüz liralık fiyatıyla Honor X dokuz A'dan bahsedeceğim. Burada da altı nokta altmış yedi inçlik gerçekten çok güzel bir ekranımız var. Full H D Plus'la beraber geliyor ve O L E D bir ekrandan bahsediyorum burada ve yüz yirmi hertz'e destekliyor tabii ki de. Ekranı bayağı şahane. Yani baktığınızda iki taraftan eğimli olmasıyla beraber elinizde tuttuğunuzda çok şık bir ekran tuttuğunuzu anlayabiliyorsunuz. İşlemci tarafına bu sefer Snapdragon altı yüz doksan beş işlemcisi yer alıyor. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile beraber geldiğini söyleyebilirim. Arka tarafta üçlü bir kamera kurulumu var. altmış dört, beş, iki olmak üzere burada kameralarımız yer almış durumda ve çektiği fotoğraflara bakacak olursak da gayet tatminkar fotoğraflar çekebildiğini sizlere aktarabilirim. beş bin yüz miliamper bataryası kırk wattla beraber şarj oluyor. Hem gayet büyük bir batarya hem de hızlı bir şekilde dolum sağlayabiliyor ve fiyat olarak dediğim gibi dokuz bin üç yüz liraya şu anda bunu alabiliyorsunuz. Bu fiyat aralarında telefonlar yok değil, tabii ki de var ama ben önerebileceğim kısımda değillerdi açıkçası. O yüzden sizlere burada X dokuz A'ya kadar çıkmanızı öneriyorum. beş bin dört yüzden dokuz bin üç yüze kadar çıkabiliyorsunuz. Bir diğer çok yakın rakibi ise burada Samsung Galaxy A otuz dört beş G.
dokuz bin beş yüz liralık bir fiyat etiketine sahip ki gerçekten özellikleriyle bayağı doyurucu. altı nokta altı inçlik bir ekranımız var. Full H D Plus'la beraber geliyor. Süper AMOLED teknolojisini kullanıyor bildiğiniz gibi Samsung'un ve yüz yirmi hertz'le beraber geliyor. Evet, ekran çerçeveleri olsa da yine de sunduğu özellikler bakımından bence kabul edilebilir bir seviyede. MediaTek Dimensity bin seksen işlemcisini kullanıyor ki gerçekten çok güçlü bir işlemci ve çok verimli bir işlemci olduğunu da ekleyebilirim. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt'ta bir depolamamız bulunuyor. Kamera tarafına geldiğimizde ise O I S bulundurmasıyla dikkat çektiğini söyleyebilirim. kırk sekiz sekiz beş olmak üzere kameralarımız var. Ben çektiği fotoğraflardan ve videolardan memnun olduğumu söyleyebilirim. Özellikle hem önde ve hem arkada dört K videolar çekebiliyorsunuz. Böyle bir artısı da bulunuyor. beş bin miliamperlik bir batarya, yirmi beş wattla beraber şarj olduğunu ama kutudan şarj aleti çıkmadığını da hatırlatmak istiyorum. dokuz bin beş yüz liraya alabileceğiniz en iyi telefon şu anda Samsung Galaxy A otuz dört beş G olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki telefona geçtiğimde ise on bir bin liralık fiyatıyla POCO X beş Pro geliyor. Gerçekten yine sunduğu özelliklerle doyurucu bir telefon olduğunu söyleyebilirim. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranı, Full H D Plus çözünürlüğü ve AMOLED ile beraber geliyor. Yine yüz yirmi hertz'de destekliyor burada. İşlemci tarafında benim en sevdiğim işlemcilerden biri olan Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G'ye sahip ve sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt'ta depolamamız bulunduğunu ekleyebilirim. Kamera tarafına geldiğimizde ise yüz sekiz sekiz iki olmak üzere kameralarımız var. Ana kameranın çektiği fotoğraflar bence çok çok güzel. Yani segmentte iyi fotoğraf çeken telefonlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. beş bin miliamperlik bataryası altmış yedi wattla beraber şarj oluyor. Gerçekten çok hızlı bir şekilde şarj olduğunu söyleyebilirim ve gün boyu da bunu devam ettirebiliyorsun. Yani beş bin miliamper kesinlikle bitmiyor. Standart bir kullanıcı iki güne varan bir batarya ömrüne sahip olacaktır ve tabii ki on bir bin liralık fiyat etiketinde de sahip olduğunu ve hak ettiği bir fiyat olduğunu da söyleyebilirim. Bundan sonraki telefonum ise çok benzer olarak da Xiaomi'nin on iki Lite'ını almak istedim. Evet, Xiaomi on üç Lite'ı almadım çünkü stereo hoparlörün eksikliğini gördüğüm için burada almak istemedim ama on iki Lite bence gayet doyurucu bir telefon. Zaten on iki Lite ile on üç Lite'ın kıyaslaması kanalda var. Bakabilirsiniz sizler de. Xiaomi on iki Lite'a baktığımızda altı nokta elli beş inçlik bir ekranımız var. Full H D Plus'la beraber geliyor ve AMOLED ile birlikte geliyor. Yani AMOLED olunca bildiğiniz gibi renkler gayet doygun bir şekilde bizlerle birlikte oluyor. yüz yirmi hertz tabii ki destekliyor. İşlem tarafında POCO X beş Pro gibi Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisi yer aldığını söyleyebilirim. sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt'la bir depolamamız burada bizleri karşılamış durumda. Arka tarafta yine POCO X beş Pro'da olduğu gibi yüz sekiz sekiz ikilik bir kamera dizilimiz var. Evet, iki megapiksellik makro kamerası çok fazla böyle büyük performans sergilemese de yine de burada var olması gayet güzel bir şey ve dört bin üç yüz miliamperlik bir bataryaya sahip, altmış yedi wattla beraber de şarj olabiliyor. Şu anda listedeki en düşük batarya seviyesine sahip olan telefon olarak dikkat çekiyor ama Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G çok verimli bir işlemci olduğu için dört bin üç yüz miliamperle beraber çok iyi bir şekilde gününüzü idare edebiliyorsunuz. Fiyat tarafına baktığımızda ise on iki bin yedi yüz liraya burada çıkmış durumdayız aslında. Belki de listenin en fiyat performans telefonuna geleceğim. on dört bin liralık bir fiyatı bulunuyor. Burada da POCO X dört G T bulunuyor. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranımız bulunuyor. Full H D Plus'la beraber geliyor. Bu sefer AMOLED değil de I P S L C D bir panel kullanıyor ve ayrıca yüz kırk dört hertz'de destekliyor. yüz kırk dört hertz olduğu için yüz yirmi hertz'e göre biraz daha akıcı bir ekranla beraber oluyorsunuz ama renkler tarafında AMOLED kadar canlı bir renk değil. Ama I P S L C D paneller içerisindeki en kaliteli panel kullandığını bile söyleyebilirim sizlere. İşlemci tarafına geldiğimizde ise MediaTek Dimensity sekiz bin yüz işlemcisi içerisinde yer alıyor ki gerçekten çok çok güçlü bir işlemci. Yapamayacağınız işlem, oynayamayacağınız oyun bu işlemciyle beraber yok. Sadece performans tarafında değil, verimlilik tarafında da gerçekten çok başarılı. Devam ettiğimde ise sekize iki yüz elli altılık bir tabii ki de RAM ve depolama biçimimizde bulunduğunu ekleyebilirim. Arka tarafta üçlü bir kamera kurulumumuz yer alıyor. altmış dört sekiz iki olmak üzere kameralarımız burada yer alıyor. Çektiği fotoğrafları ben gerçekten beğeniyorum POCO X dört G T'nin. Özellikle telefon kendi ekranında değil ama bilgisayar ekranınıza attığınızda çok daha güzel bir şekilde bunu görebiliyorsunuz. Çünkü I P S L C D panellerde biraz soluk çıkabiliyor çektiği fotoğraflar. O da dediğim gibi ekrandan dolayı ama gayet güzel fotoğraf kabiliyeti bulunuyor. beş bin seksen miliamperlik bir bataryamız var. Yine altmış yedi wattla beraber hızlı bir şekilde dolum sağlayabiliyor. Yani P U B G oynayacaksanız burada doksan F P S ile beraber oynayamayacağınız bir oyunda bulunmadığını ekleyebilirim ve fiyat tarafında on dört bin liralık bir fiyatımızda bulunduğunu söyleyebilirim. Bir diğer on dört bin liralık fiyatıyla Samsung Galaxy S yirmi bir F E bulunuyor. Listeme alsam mı almasam mı diye çok kararsız kaldım ama sunduklarıyla beraber bence almayı da hak ediyordu. Bu listeye girmeyi hak ediyordu daha doğrusu. altı nokta dört inçlik bir ekranımız var. Diğer telefonlara göre biraz daha küçük bir ekranı var. Biraz da kompakt boyutta. Full H D Plus bir ekranımız var. Süper AMOLED ile beraber geliyor ve tabii ki de yüz yirmi hertz'e destekliyor. Aslında bir amiral gemisinde olması gereken özellikleri karşılayabiliyor. İşlem tarafına geldiğimizde Samsung'un kendi işlemcisi var burada. Exynos iki bin yüz işlemcisinden gücünü alıyor. Kötü bir işlemci değil ama über güzel bir işlemci de değil. Bence bu fiyatı hak eden bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. sekize yüz yirmi sekizlik versiyonu almak istedim. İsterseniz de iki yüz elli altını alabilirsiniz ama fiyat biraz daha düşük yüz yirmi sekizde. O yüzden yüz yirmi sekiz tercih ettim. Arka tarafa baktığımızda on iki on iki sekizlik bir kurulum var. on iki ana kamera, on iki geniş açı ve sonrasında sekiz megapiksellikte bir telefoto kameramız bulunduğunda eklemiş olayım. Batarya tarafına geldiğimizde ise dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya var ve dediğim gibi fiyat tarafında da on dört bin lira şu anda S yirmi bir F E'yi satın alabiliyorsunuz ve özellikle yazılım tarafına Samsung'un akıcı arayüzüyle beraber ve uzun süre güncelleme almasıyla da burada dikkat çekici bir modelde olabilir diye söyleyebilirim. Sonrasında yeni incelediğim benim realme on Pro Plus modeli geliyor. Gerçekten kullanmaktan büyük zevk aldım. İncelerken de bir o kadar da zevk aldığımı söyleyebilirim. altı nokta yedi inçlik gerçekten büyük bir ekranımız var. Full H D Plus'la geliyor. AMOLED panel kullanıyor ve yüz yirmi hertz'e tabii ki destekliyor burada. İşlem tarafına baktığımızda MediaTek Dimensity dokuz yüz yirmi ile beraber geliyor. Yine Dimensity serisinden bir işlemci olduğu için hem performansı hem de verimli bir kullanıma elverişli bir işlemci. O yüzden gayet iyi ve on iki gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık da bir hafızamızda bulunuyor. RAM tarafına biraz daha boost yapılmış bir şekilde geliyor ve ayrıca artı on iki olarak da RAM'i arttırabiliyorsunuz. Hafızadan alıp ve yirmi dört gigabaytlık bir telefon kullanmış da oluyorsunuz. Kamera tarafına geldiğimizde ise yüz sekiz sekiz iki megapiksellik bir kamera kurulumu var. yüz sekiz megapiksellik ana kameranın içerisinden sensör içi zoom yapabiliyorsunuz ve üç x'e kadar da kayıpsız zoom yapabiliyor buradaki kamera. Gerçekten güzel ve etkileyici fotoğraflar çıkarabiliyorsunuz. beş bin miliamperlik bir bataryamız altmış yedi wattla beraber hızlı bir şekilde doluyor ve gerçekten bitmek bilmiyor. Yine iki güne varan bir batarya ömrüne sahip oluyorsunuz standart bir kullanımla beraber. Fiyat tarafına baktığımızda ise on dört bin beş yüz liraya şu anda realme on Pro Plus'ı alabiliyorsunuz. Hem kenarlarının eğimli olması sebebiyle ekranın kullanımı çok rahat oluyor ve şık bir telefona da birlikte olmuş oluyorsunuz. Ve devam ettiğimde yine Samsung tarafına kayacağım. Yine listeye almakla almamak arasında kararsız kaldım ama bence girmeyi hak eden bir telefon Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G. Altı nokta yedi inçlik büyük bir ekranımız var. Full H D Plus çözünürlüğümüz var. Süper AMOLED ile beraber geliyor. yüz yirmi hertz'i destekliyor. Gerçekten güzel bir ekran. Zaten Samsung panel olduğu için de izleme deneyimimiz de bir o kadar da güzel olacağını söyleyebilirim. İşlem tarafına geldiğimizde Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisi içinde barınıyor ve hem performansı hem de gerçekten verimli bir kullanım vaat ediyor. sekize yüz yirmi sekizlik versiyonu var. Ayrıca iki yüz elli altılık versiyonu var ama iki yüz elli altılık fiyatının çok daha yukarıda olduğunu söyleyebilirim. Ve kamera tarafına geldiğimizde dört adet kameramız burada yer alıyor. yüz sekiz, on iki, sekiz ve beş olmak üzere burada kameralarımız var. Bunlardan bir tanesi ana kamera, geniş açı kameramız, makro kameramız ve telefoto kameramız olarak da dikkat çektiğini söyleyebilirim. Ayrıca beş bin miliamperlik bir batarya yirmi beş wattla beraber de hızlı bir şekilde şarj olabiliyor ama diğer telefonlara göre biraz da yavaş şarj olduğunu söyleyebilirim. Ve ayrıca kutu içerisinden de herhangi bir şekilde şarj aleti çıkmadığını belirtmem de gerekiyor. Fiyat tarafına geldiğimizde bir tık yukarıda olmak üzere on beş bin liraya şu anda Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G'yi satın alabiliyorsunuz. Son olarak da çiçeği burnunda yeni çıkan POCO F beşi almak istedim ve listedeki aslında son cihazım da bu olacak. on beş bin liralık bir fiyata sahip ve ileriki günlerde biraz daha düşmesini umuyorum ve tam bir fiyat performans canavarı olmasını umuyorum aslında. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranımız var. Full H D Plus ile beraber geliyor. AMOLED panel kullanıyor. yüz yirmi hertz'i destekliyor. Diğer telefonlarla çok benzer olmak üzere ve işlem tarafında da yedi Plus Gen ikiden gücünü aldığını söyleyebilirim. Gerçekten çok güçlü bir işlemci. Yakında incelemesi de gelecek. Aydoğan sizlere anlatacak. Benim çok beğendiğim ve fiyat performans oranında bu sene çok konuşacağımız bir telefon. on iki iki yüz elli altılık versiyonu var tabii ki de. Bununla beraber de çok yüksek performanslara ulaşabiliyorsunuz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Kamera tarafına geldiğimizde ise altmış dört sekiz iki olmak üzere üç tane kameramız bulunuyor. Evet, yine burada makro kamera eleştirebilirim. Çünkü iki megapiksel yerine beş olsaydı çok daha çözünürlüğü yüksek fotoğraflar elde edebilecektik diye söyleyebilirim. Batarya tarafına geldiğimizde ise beş bin miliamperlik bir batarya altmış yedi wattla beraber hızlı bir şekilde dolabiliyor aslında. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi ve on beş bin liraya dediğim gibi POCO F beşte şu an alabiliyorsunuz ve özellikle beyaz renginde de çok dikkat çektiğini söyleyebilirim. Böylece aslında sizlere on tane telefonumu listelemiş oldum. Yani ben Eren olsaydım ve cebimde on beş bin liralık bir meblağ olsaydı kendime göre burada fiyat skalasına ve performansa, verimliliğine göre kamerasına, bataryasına, ekranına kadar, işlemcisine kadar skala yaptığımda bu telefonlardan bir tanesini kesinlikle ve kesinlikle satın alırdım diye düşünüyorum. Tabii ki bu listeye giremeyen telefonlar da var. Orada da çok iyi telefonlar var ama Eren olarak ben size bunları gönül rahatlığıyla önerebileceğimi de söyleyebilirim. Sizler bu liste hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizler bu telefondan bir tanesini satın aldınız ve kullanıyor musunuz? Satın almayı düşünüyor musunuz? Onu da lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki listede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.